Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir su falı açılımıyla. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Eğer videolarımın devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonuna basmanız yeterli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ve falımıza geçiyorum. Bakalım sizi neler bekliyor. Bir kadın ve bir erkekten bir haber duyuyorsunuz. Bunlar bir çift. Ee, sözüm ona der gibi e, isyan ediyor erkek. Bu dörtlü bir süre içerisinde bir yolculukla alakalı olacak. Ve e, bu sizinle bağlı bir konu hakkında olacak tabii ki de. Bence e, sadece dinleyen taraf siz olmanızı tercih ediyorum. Karşı tarafın konuşmasını bekleyin. Söyleyeceği sözlere kulak asmayın. Çünkü bazı şeyleri yani yapacağı bir kapasitede söylemiyor size. İkili bir süre içerisinde çok mutlu, hayırlı bir haber alıyorsunuz. Bu iki saat sonra, ayın ikisi iki gün sonra, ayın yirmisi, yirmili bir sürede olabilir. Ama en geç yirmili bir süre içerisinde gerçekleşecek olan bir para mevzunuz var. Ve o parayı ele geçiriyorsunuz ve bayağı bir miktarda sizin için çok fazla bir miktar oluyor bu. Ve bu fırsatı kaçırmanızı istemem yani. Bir yerden bir kapı aralanıyor ve bol miktarda bir para geçebilir elinize diyorum arkadaşlar. Çok mutlu, huzurlu, ferah bir dönem içerisine girebilirsiniz. Çalıştığınız iş ortamıyla alakalı biraz gerginlikleriniz olabilir ama sakin tavrınızla her şeyi hallediyorsunuz. Yeter ki sakin olmanızı istiyorum. Çünkü e, en ufak bile e, bir kötü anlamda söz söylemiş olsanız dahi karşı tarafa, bu çok büyük şeylere yol açabilir. Yani çok kötü bir şeyler olmasına yol açabilir. Sizin sevdiğiniz geçmişten gelen biri var. Bu artık sizin misafir mi oluyor yoksa siz mi misafirliğe gidiyorsunuz? Geçmişten gelen bir sevdiğiniz kişi var. Çok mutlu oluyorsunuz, seviniyorsunuz arkadaşlar o kişiyi gördüğünüzde, sosyal medya ile alakalı olsun yahut göz göze olsun. Bu kişiyle çok yakın bir zamanda görüşüyorsunuz arkadaşlar. Dışarı çıktığınızda açık ortamlarda, kalabalık ortamlarda kaybedebilirsiniz bazı evrak olsun yahut taşıdığınız bir eşyayı kaybedebilirsiniz. Üzerinizde taşıdığınız bir eşyayı arkadaşlar. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir yere gidiyorsunuz ve aynı o şey size gerektiriyor yani. Size lazım olan bir şey, siz ise dışarıda açık ortamda o şeyi kaybediyorsunuz ve artık o eşyayı her neyse. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Eşarplı iki bayan var. Birisi sizden yaşça küçük biri, diğeri iki yaş büyük sizden. Bu apayrı kişiler, hiç birbiriyle alakası yok. Ama onlar hakkında tartışmalar, konuşmalar veyahut duyumlar alabilirsiniz. Haberler alabilirsiniz ve biraz böyle bir düşünceye girebilirsiniz. Çünkü kendinizi de hatta onların yerine koyabilirsiniz. Size akıl danışmaya biri geliyor. yirmili yaşlarında olabilir. O kişiye ders çıkaracağı bazı konular anlatabilirsiniz veyahut bazı olayların ortasında olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani gerçek her zaman acıtır der gibi ona tavsiyelerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. yirmili yaşlarında biri, yirmi yirmi dört yaşlarında olabilir bu kişi. Sabah kalktığınızda sol kısmınızda başınızın göz kısmından tut aşağıya kadar diz kapağına kadar ağrılarınız olabilir. Bu e, yoğun stres ve bazı hastalıkların belirgesi olabilir, ön belirleri olabilir. Doktora güven, e, görünseniz daha iyi olabilir. Bazı testler yapıyorsunuz arkadaşlar. Olumlu çıkıyor, o testlerden geçiyorsunuz. Sağlık probleminizle alakalı, sol göğsünüzle alakalı, o tarafla alakalı bir şey oluyor.
Ama çabuk toparlanabilirsiniz. Yeter ki siz doktorla bir görüşün derim. Yediğiniz içtiklerinize dikkat edin. Ee, bol bol sıvı tüketmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Özellikle ılık olanları, yani mesela çay falan, yani ne içiyorsanız için ılık içmeye bakın. Çünkü çok sıcak içersiniz veyahut çok soğuk, bilin ki bir, bir buçuk güne kadar yatakta yatalak yatabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sizde o belirtiler başlamış vardı. Evet arkadaşlar, isminde Z harfi olan bir bayan var. Ondan haber duyuyorsunuz veyahut soy isminde Z harfi var. Bir bey hakkında duyuyorsunuz. Bir haber var burada. Bir e, karma karışık bir olayın içinde bulabilirsiniz kendinizi yabancılarla alakalı. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bazı belgeler var çünkü burada. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yabancılarla olan diyaloğunuz, kontağınız her neyse onlara çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü su falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.